Ailenin yapısal özellikleri roller, kurallar ve sınırlarla değerlendirilir. Bu yapısal özellikler ancak aile üyelerinin etkileşimleri gözlenerek belirlenebilir. Kişilerin ayrıca incelenmesiyle karmaşık aile sisteminin anlaşılması mümkün olamaz. Bazen aile üyelerinin ailedeki rolleri değişime güç, oturmuş etkileşim paternleri şeklinde olabilir. Her aileye özel farklı kurallar olabilir ve bunlar kişilerin davranışları üzerinde kontrol gücüne sahip olabilir. Aile hedefi olan amaca yönelik bir sistemdir. Sıklıkla hedefte bir bütün olarak ailenin kalabilmesidir. İyi işlev gören ailenin sınırları vardır ve aile alt sistemleri bu sınırları sürdürebilmelidir. Bu sınırlar içinde yer alan aile sistemi, dışarıda yer alan ise çevredir. Çevreden gelen uyaranlara, girdiye karşı aile sisteminden bir yanıt, çıktı verilir. Açık aile sistemi bu çevresel etkileşime izin verir. Kapalı sistemler bu etkileşime bariyer oluşturur. Çocuklu bir ailede en az iki alt sistem vardır. Ebeveyn alt sistemi ve kardeşler alt sistemi. Bu alt sistemler birbiriyle ilişkilidir. Alt sistemler oluşmamışsa terapist işlevsel olmayan aile yapısı üzerinde aile üyeleriyle birlikte yapılandırma çalışmaları yapabilir.